Salut de MEK! Paris'te üniversite okumak adlı videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu videoda Paris'te nasıl üniversite okumaya hak kazandım ve Paris'teki üniversitenin işleyişi nasıl, bundan bahsedeceğim. Bir önceki videoda hatırlarsanız İTÜ Erasmus başvuru sürecinden, ilk aşamasından ve daha sonra İTÜ Erasmus kabul aşamasından bahsetmiştik. Şimdi kabulümüzü aldık İTÜ Erasmus'tan. Ne yapıyoruz? Karşı okula başvuru yapıyoruz. Genelde karşı okullar arkadaşlar online olarak başvurularını alıyorlar. Online bir application form gönderiyorlar sizlere. Daha doğrusu sitelerinde oluyor bu form. Siz oraya tüm bilgilerinizi girerek başvuruyorsunuz. Tabii İTÜ bu sırada diyor ki Mert Eren Kuru, bu öğrenci sizin okulda bizim tarafımızdan Erasmus öğrencisi olmaya hak kazanmıştır diyor. Daha sonra karşı okulda bu maili alıyor ve onaylıyor ve daha sonra siz başvuru yapıyorsunuz. Şimdi başvuru sırasında neler yapmalıyız? Klasik sizden çeşitli bilgiler istiyorlar arkadaşlar. Tabii ki başta transkriptinizi istiyorlar. Daha sonra CV'nizi isteyebiliyorlar ki benim okulum istemişti mesela. Onun dışında bir Learning Agreement dediğimiz şey var ki en zor kısmı burası, birazdan bahsedeceğiz. Learning Agreement'ı istiyorlar. Ve istedikleri birkaç belge daha var. Onları zaten başvuru aşamasında görürsünüz ki bu belgeler okuldan okula değişiklik gösteriyor. Şimdi bu online başvuruyu yaptıktan sonra karşı okuldan haber beklemek üzere duruyorsunuz. Tabi bu başvuru sandığınız gibi basit değil. Neden? Çünkü az önce söylediğim o Learning Agreement'ı doldurmak biraz sıkıntı. Ha bu arada Learning Agreement istemeyen okullar da var. Benim okulum istiyordu. Hani kendi Learning Agreement'ını doldurmamı istiyordu. Fakat İTÜ'de de bir Learning Agreement var. Siz bunu da dolduracaksınız. Yani iki tane Learning Agreement doldurma ihtimaliniz var. Tıpkı benim gibi. Şimdi ben Paris'teki okul için nasıl doldurdum? Şöyle ki kurs kataloğunu açıyorsunuz. Mesela bende yaklaşık bir 10 tane 15 tane ders vardı. Belli başlı kurallara göre bu dersler içinden dersler seçmek zorundasınız. Ve daha sonra bu dersleri İTÜ'deki veya sizin kendi okulunuzdaki derslerle eşleştirmek zorundasınız. Ben bu işlemi yapmak için yaklaşık 15 gün uğraştım arkadaşlar. Evet, şaka değil, 15 gün. Çok basit bir işlem gibi ama maalesef öyle olmuyor. Hele ki karşınızdaki kişiler işinizi daha da zorlaştırıyorsa. Sağ olsun Galatasaray Üniversitesi'nden endüstri mühendisliği okuyan bir arkadaşım, yani Gamze, kendisi en yakın arkadaşlarımdan biridir. O bana yardımcı oldu bu süreçte. Onunla birlikte derslerimi seçtim ben. Şöyle yapıyorsunuz. Mesela İSEP benim Paris'teki okulumun adı. İSEP'teki dersin adı Business Innovation. Ben İTÜ Endüstri Mühendisliği programını açıyorum ve bu dersin muadilini yani eşleniğini arıyorum. Neden endüstri mühendisliği? Çünkü benim İSEP'te aldığım ders endüstri mühendisliği dersi arkadaşlar. Fransa'da mühendislikler ayrı ayrı değil arkadaşlar. Örneğin endüstri, elektronik, makine diye ayırmıyor size. Sadece bir bölüm var. O da mühendislik. Bundan dolayı benim İSEP'teki aldığım dersler endüstri mühendisliği dersleri daha çok. O yüzden ben de İTÜ'deki endüstri mühendisliği derslerinden seçim yapmak zorunda kaldım ve seçtim.
İşte katalogları açıp kıyaslıyorsunuz böyle ve daha sonra eşleştiriyorsunuz. Daha sonra eşleştiğiniz dersleri mail şeklinde hocanıza atıyorsunuz, sorumlunuza. O da komisyona iletiyor ve komisyon onayından geçtikten sonra siz o Learning Agreement'ı doldurabiliyorsunuz. Ben ISEP'in Learning Agreement'ını doldurdum 15 günde. Daha sonra işte diğer istedikleri CV, transkript vesaire tüm bilgileri verdim ve başvurumu onayladım. Daha sonra bana bir hafta içinde döndüler. Sakın şu konuda yanılgıya düşmeyin. Bazen tebrik mesajı atıyorlar. İşte sizi tebrik ederiz, bizim okulumuzda Erasmus yapmaya hak kazanmışsınız vesaire gibi. Lütfen bunu kabul mektubuyla karıştırmayın ki İTÜ de sizi bu konuda uyarıyor zaten. Kabul mektubu çok daha ciddi bir şey arkadaşlar. Üstünde böyle damga oluyor, imzalar oluyor bir sürü ve resmi bir kağıt gibi geliyor size. Daha sonra bu kabul mektubunu alıyorsunuz ve artık işimiz tekrar İTÜ'yle. İlk aşamada İTÜ'yü halledip kapatmıştık. Daha sonra karşı okulla iletişime geçip başvurumuzu yapıp oradan onay almıştık ve şimdi tekrar İTÜ'ye dönüyoruz. Fakat İTÜ'ye dönmeden önce şunu söylemek istiyorum. Zannediyorum ki konaklama konusunda şüpheleriniz vardır. Bazı okullar size konaklama ayarlıyorlar arkadaşlar. Hatta bazı okulların kendi yurdu oluyor. Tıpkı İTÜ gibi veya ODTÜ gibi, Boğaziçi gibi. Fakat benim okulum Türkiye'deki Galatasaray Üniversitesi'ne benziyor biraz. Böyle 2000 kişilik bir okul. Grande École, birazdan bahsedeceğim bundan. Bundan dolayı bir yurdu yok. Ve böyle olunca durum aynı zamanda bana konaklama ayarlamak için de yardımcı olacaklarını söylediler. Evet, fakat yardımcı olmaları çok çok geç sürdü. Ben onlara bir mail attım ve o mail neredeyse bir ay sonra cevaplandı. Bir de Fransızlar olunca bazen böyle durumlar olabiliyor. Bundan dolayı konaklamayı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlama ihtimaliniz var. Buna karşı lütfen hazırlıklı olun. Ama hiç tedirgin olmayın. Bu konaklama işi sadece sizin vize alırken işinize yarayacak. Tabii ki de kalacağınız yer çok önemli. Fakat bir aceleye getirmenize gerek yok. Şimdi İTÜ'nün sitesinde bir yol rehberi adında bir belge var. Erasmus Yol Rehberi. Ben o belgeyi zaten bu videonun açıklama kısmına koyarım. Oradan da incelersiniz. Orada çok detaylı bir şekilde sizin neler yapacağınız yazıyor arkadaşlar. Şimdi biz ilk aşamayı hallettik. İkinci aşamayı da hallettik. Üçüncü aşamadayız. Üçüncü aşama şu. Şimdi ikinci aşamada kabul mektubunu İTÜ'ye gönderiyorsunuz ki sizin buradaki okulunuz yani İSEP benim adıma da göndermişti zaten. Fakat siz de gönderiyorsunuz. Daha sonra size İTÜ'den vize kolaylaştırıcı belge veriyorlar. Bu vize kolaylaştırıcı belge üstünde İngilizce şekilde ayda 500 euro veya 400 euro gittiğiniz ülkeye göre değişiyor. Hibe aldığınızı kanıtlıyor ve gösteriyor. Bu kanıt ne işe yarıyor? Gelir beyannamesi aslında. Bu geliri gösterdiğiniz için vize almanız daha kolay hale geliyor. İTÜ Erasmus 3. aşamasındaki adımlar için de diğer videoda bahsedeceğiz arkadaşlar. Vize videosuyla birlikte ondan da bahsedeceğim. Çünkü o 3. aşamada hazırlayacağınız belgeler aslında biraz vizeyle alakalı. Arada tek bir şey var vizeyle alakalı olmayan, az önceki Learning Agreement. Şimdi Learning Agreement'ınız eğer hazırsa, yani karşı okul sizden bir Learning Agreement istemişse ve siz onu doldurmuşsanız gerisi çok kolay.
Aynı şekilde ders kodlarını ve ders adlarını İTÜ Learning Agreement'ına geçiriyorsunuz ve onu da komisyona, koordinatöre imzalatıp hazır tutuyorsunuz. Aynı zamanda bir tanınma belgesi var. Bu belgelerin çeşitli rolleri var. Zaten hepsini gördüğünüzde nasıl doldurmanız gerektiğini anlayacaksınız. Bazısı işte adresinizi istiyor. Bazısı başka bir bilgi istiyor. Learning Agreement derslerinizi istiyor vesaire. Tüm bunları dolduracaksınız. Hiç merak etmeyin. Basit bir şekilde halledebilirsiniz. Şimdi bunları yaptıktan sonra gerisi biraz vize ile alakalı. İşte sağlık sigortası yaptırıyorsunuz bir özel sigortadan. 30 bin euro değerinde. Fakat bu 30 bin euro sizi korkutmasın arkadaşlar. Biz ilk şey sanmıştık böyle ilk girdiğimizde İTÜ'ye. Oha ya, nasıl 30 bin euro vereceğiz? 30 bin euro versek burada olmayız zaten falan dedik kendi kendimize. Ama o sigortanın değeri arkadaşlar. Hani sigorta için vereceğiniz ücret yaklaşık 200 TL ve 500 TL arasında değişiyor. Bu gideceğiniz ülkeye, kalacağınız süreye göre. Bazen 1000 lirayı bile bulabilir yaptırdığınız firmaya göre aynı zamanda. O yüzden bu sağlık sigortasını yaptırıyorsunuz. İşte vize kolaylaştırıcı belgeniz oluyor. Konaklamayı beyan ediyorsunuz vesaire. Bunların hepsi yol rehberinde detaylı bir şekilde yazıyor. Şimdi biraz videonun adıyla alakalı bir kısma gelelim. Yani Paris'te üniversite okumak nasıl? Güzel arkadaşlar, eğlenceli. Şu an koronavirüs kapsamı sebebiyle ben haftada bir gün okula gidiyorum fiziksel olarak. Diğer 4 gün online şekilde bilgisayardan tamamlıyorum. Daha doğrusu 3 gün, çünkü benim okulum 4 gün var. Okula gittiğinizde insanlar size yardım ediyor. Kendinizi Erasmus öğrencisi olarak tanıtırsanız ve sorular sorarsanız hiç merak etmeyin arkadaşlar. Herkes size yardımcı olmaya çalışıyor ve cevap vermeye çalışıyor. Tabii ki de kötü bir hocaya, yani kötü demeyelim de yardımsever olmayan böyle ters bir hocaya denk gelme ihtimaliniz de var. Fakat elbet size yardım edecek birilerini buluyorsunuz. Fransa güzel, Paris güzel. Burada okumak çok iyi çünkü buradaki her bina tarihi. İnsanı gerçekten büyülüyor. Böyle değişik bir havası ve kokusu var aslında ki bizim okul da öyle. Şöyle örneklendirebilirim. Robert Kolej'i bilirsiniz. Böyle Robert Kolej'in binaları gibi ve Boğaziçi Üniversitesi'nin. Zaten Boğaziçi Üniversitesi eski Robert Kolej'di. Neyse, şimdi konudan sapmayalım. Binalar böyle tarihi, gerçekten çok güzel, otantik bir havası var. Sınıf ortamı da az önce bahsettiğim gibi güzel, samimi. Fakat şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu Fransa için konuşuyorum şu anda. Mesela yardım ediyor size, konuşuyorsunuz, birlikte projeyi yapıyorsunuz, ödevi yapıyorsunuz, bitiyor. Giderken size bir hoşça kal bile demiyor. Yani neden? Böyle garip bir topluluk biraz aslında. Yani tabii bu insandan insana, karakterden karaktere değişiyor. Fakat yani genelde böyle hani bizim Türkiye'de vardır ya böyle yemekhanede birisini görürsünüz mesela, tanışırsınız, samimi olursunuz. Ertesi gün o kişiyi gördüğünüzde aa ne haber ya, dün görüşmüştük hatırladın mı gibi bir sohbet döner.
Burada o olmuyor arkadaşlar. Yani sınıf arkadaşınız olsa bile hani o gün yaşananlar o günde kalıyor ve bitiyor. Ama dediğim gibi böyle bir şey olduğunda, bir şey istediğinizde, sorduğunuzda sizin için yardım yapıyorlar. Hiç merak etmeyin. Fransa sistemi biraz garip. Az önce bahsetmiştim. Fransa'da çeşit çeşit okullar var arkadaşlar. Mesela Sorbonne var. Sorbonne'a bağlı bir 10 okul var. Hatta bunlar 1, 2, 3, 4 diye numaralandırılıyor. Aynı şekilde Pantheon var bunların içerisinde. Grand École'ler var benim okulum gibi. Şöyle Fransa'da lise 3 yıl arkadaşlar. Bu 3 yıldan sonra genelde üniversiteler 3 yıl oluyor. Tabii ki de 4 yıl olan üniversiteler de var ki bu bölümden bölüme de değişiklik gösteriyor. Fakat mühendislik için konuşmak gerekirse eğer bir Grand École'e gidiyorsanız sizin okuma süreniz 5 yıl. Şimdi az önce 3 yıl dedim, şimdi 5 yıl diyorum. Neden? Şöyle 3 artı 2 arkadaşlar. Bu Grand École'ler sizi alıyorlar. Normal 3 yıl okuyorsunuz. Daha sonra 2 yıl bir daha okuyarak direkt sizi master'dan mezun ediyor. Yani aradaki o lisans diplomasını vermiyor. Normalde lisans diploması almak için 3 yıllık lise sürecinden sonra 3 yıl üniversiteye gidiyorsunuz ve lisans diplomasını da alıyorsunuz. Fakat Grand École'lerde 3 yıldan sonra 2 yıl daha okuyup 5 yıla tamamlıyorsunuz ve direkt master derecenizi alıp mezun oluyorsunuz. Notlandırma sistemi 0 ile 20 arasında değişiyor. Eğer 10'dan az alırsanız kaldınız. 10-12 arası D, 12-14 arası C, böyle böyle gidiyor. 18-20 arası da A harfi. Yani burada AA, BB, B artı falan o tür şeyler yok. Direkt A, B, C, D ve kaldın. Biraz acımasız tabii çünkü %50 başarı gerçekten zor oluyor. Konusu açılmışken söyleyeyim bu arada. Hibenizin %70'ini alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bana 2000 euro yatacaktı mesela totalde. 1400'ü yattı, 600'ü de dönünce yatacak. Ama o 600'ü ben derslerimden geçersem alabileceğim. Yani 21 kredi vermek zorundayım. Yani bu da şu demek oluyor benim için. Bir dersten kalabilirim, gerisinden kalmamam gerekiyor. Bakalım nasıl olacak? Zannediyorum ki ben o 600 euroyu alamayacağım. <laughs> Çünkü çok zor sistem. Yani bilmiyorum, bakalım. Zaman gösterecek bunu tabii ki de ama gerçekten biraz disiplinliler ve biraz zorluyorlar insanı. Umarım en iyisi olur benim için. Tabii biraz da şans faktörü çok etkili arkadaşlar. Yani gittiğiniz okulda hani öğretmenin İngilizce seviyesi nasıl? Ya da Fransızca alıyorsanız dersi Fransızcası çok net mi? Bu tür faktörler çok etkiliyor sizi. Kötü bir İngilizce ile karşılaşırsanız dersi de anlamıyorsunuz. Hoca kötüyse, dersi iyi anlatamıyorsa, hani dili iyi ama dersi kötü anlatıyorsa yine sıkıntı çekiyorsunuz. O yüzden biraz şanslı olmanız lazım ve tabii ki de emek göstermeniz lazım. O yüzden böyle. Şu an için her şey yolunda gidiyor Paris'te üniversite açısından. Haftada bir gidiyorum. Önümüzdeki haftadan itibaren zannediyorum ki haftada 2 olacak eğer program değişmediyse. Çünkü program çok anlık değişebiliyor Fransa'da. Yani muhtemelen diğer ülkelerde de böyledir. Çünkü Covid'den dolayı sürekli oynuyorlar böyle programla.
Öyle arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Eğer bir sorunuz varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayalım. Aynı zamanda bu videoyu, hatta kanalı arkadaşlarınıza önerirseniz ve siz de abone olursanız çok çok sevinirim. Paris videoları gelecek, soruyorsunuz biliyorum. Evet, Paris vlogları gelecek, hiç merak etmeyin. Ben şimdi bir ay oldu daha yeni geleli. Bir ayda tüm Paris'i gezdim neredeyse. Her yeri böyle tespit ettim. Güzel bir plan program yapacağım. Daha sonra Paris'i birlikte gezeceğiz sizle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.